Merhaba değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlere kareköklü ifadelerle çarpma bölmeden bahsedeceğim. Dersin P D F'i videonun açıklama kısmında var. İndirip çıktı alıp yazarak çalışın. Başarınızı üst seviyeye taşıyın. Eğer çıktı alma imkanınız yoksa da mutlaka kalem kağıt yanınızda bulunsun. Videoyu izlerken de belli yerlerde durdurun, geriye alın. Yani anlamadığınız bir yer kalmasın arkadaşlar. Hadi videomuza, dersimize geçelim. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yaparken kök dışındakiler kendi arasında, kök içindekiler kendi arasında çarpılır. Bunun tanımlaması size şöyle verilebilir arkadaşlar. A kök B, sorularda hani bilgi olarak veriliyor ya, gördüğünüzde şaşırmayın. A kök B, C kök D ile çarpıldığında eşit olur A çarpı C kök içerisinde B çarpı D'ye. Yani kök dışındaki katsayıları kendi arasında çarpıyoruz. Kök içindeki sayıları kendi arasında çarpıyoruz. Yine kök içerisine yazıyoruz arkadaşlar. Oldukça mantıklı bir şey zaten. Kök üç ile üç kök üçü çarparken ya kök üçün katsayısı yok değil, var, birdir. bir kere üç üçtür. Kök üç ile kök üçü çarptığımızda bakın üç çarpı üçten dokuz yapar. E kök dokuz da arkadaşlar dokuz üçün karesi olduğu için dışarıya üç olarak çıkacaktır. E dışarıda da üç olduğu için üç kere, bakın şöyle onu yazayım uzun uzun, üç kök dokuzdur. Tabi böylesini uzatmanıza gerek yok. Ben burada hani tam olarak anlaşılsın ilk etapta diye yapıyorum. Kök dokuz üç olarak çıkacağı için üç çarpı üçten sonuç dokuz olacaktır. Siz böyle kök üç ile kök üçü çarptığınızda arkadaşlar üçü elde edersiniz. Kök beş ile kök beş çarptığınızda beşi elde edersiniz. Çünkü bunlar birbirinin eşidir. Yani kök üç ile kök üç kök dokuz yapar, üç olarak çıkar. Kök beş ile kök beş kök yirmi beş yapar, beş olarak çıkar. Kökten kurtulur değerli arkadaşlar. Aşağıya geldiğimizde şöyle bir şey yaparsak uzayacaktır işimiz. yüz yirmi beşte kırk sekizi çarpayım. E kök içindekileri kök içindekilerle çarpmıyor muyduk? Çarpıyorduk. Ama siz bunları A kök B formunda yazma diye bir şey öğrendik. Şuradan e, eğer onu izlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. A kök B şeklinde yazabiliyorsak yazmamız işimizi kolaylaştıracaktır. yüz yirmi beş dediğimiz sayı hangi tam kare çarpan var içinde? yirmi beş. yirmi beş çarpı beş. Eğer göremiyorsak bölen listesi yapacağız arkadaşlar. Hemen diyeceğiz ki ya yüz yirmi beşi beşe böldüm yirmi beş. Ha tamam, yirmi beş çarpı beş o zaman. Çok uzatmana gerek yok. O kırk sekiz dediğim şey on altı çarpı üç. on altı çarpı üç kırk sekiz. E buradan arkadaşlar on altıyı dört olarak dışarı çıkaracağım. Bakın tekrar söylüyorum. Direkt bu videodan girdiyseniz olaya sıkıntı olacaktır. Yani burada o A kök B olayını bilmeden ya burada hoca niye on altı çarpı üç yazdı? Niye mesela işte dört çarpı on iki yazmadı?
Çıkarabileceğim kadarını dışarıya çıkarmak için arkadaşlar en büyük tam kare çarpanı yakalamaya çalışıyorum. O sebeple. yirmi beş arkadaşlar beş olarak dışarı çıktı. Diğer beş çıkamadı. beş kök beş oldu kök yüz yirmi beş. Çarpı on altı dışarıya dört olarak çıktı ama eksi çarpanı demek eksi bir çarpanı demektir. Eksi bir ile dördü çarptığınızda neyi elde edersiniz? Eksi dördü elde edersiniz. O zaman eksi dört kök üç olacaktır. Ve ben bunların kök dışındakileri kendi arasında, kök içindekileri kendi arasında çarparsam beş ile eksi dördü çarptığımda eksi yirmi yapacak. Evet, kök beş ile de kök üçü çarptığımda kök içerisinde beş çarpı üç. Siz böyle uzatmayın. beş kere üç on beş. Yani o zaman kök on beştir bu. Yani eksi yirmi kök on beş olacaktır değerli arkadaşlar. Ha, sorunun sonunda illaki bunu kök içine göndermeniz gerekiyorsa yirmiyi gönderebilirsiniz. Eksi dışarıda yine kalır. Çünkü zıt işaretlerin çarpımı olduğu için zaten sonuç negatif olacaktır arkadaşlar. yirmiyi içeri göndermek için karesini alırsınız. dört yüz ile on beş çarpar gönderirsiniz. Ama genelde şu A kök B formu olacaktır. Onu da söyleyeyim. Kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpan. E, çarpma işleminden bahsettiysek kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpandan bahsetmeden olmaz. Çünkü kazanımda olan bir şey arkadaşlar. Burada e, şimdi bize bir bilgi veriliyor soruda. Biraz önce çarpmada dediğimiz şey, katsayıları kendi arasında çarpıyorsunuz. Bakın A kök B ile C kök D çarpıldığında A çarpı C kök içerisinde B çarpı D. A kök B dediğimiz şey A kök içine gönderilirken arkadaşlar böyle karesi alarak gönderilir. Kök dışına çıkarılırken de karesi atılır çıkarılır. Tahtada verilen sayılar çarpımları doğal sayı olacak şekilde ikişerli gruplama yapıldığında hangi sayı açıkta kalabilir? İşte bu açıdan baktığımızda çok yönlü bir sorudur. Hangisi açıkta kalabilir acaba? Demek ki biri açıkta kalacak. Acaba hangisi? Şimdi burada arkadaşlar size tavsiyem bunları A kök B şeklinde yazın. Mesela yirmi dört, dört kere altı olduğu için iki kök altı demektir. Yani buraya iki kök altıyı yazalım. Ya işte dört kök iki zaten öyle verilmiş. doksan sekiz kırk dokuz çarpı iki olduğu için yedi kök iki diye yazalım. elli dört dokuz çarpı altı olduğu için üç kök altı diye yazalım. kırk beş dokuz kere beş olduğu için bunu da üç kök beş diye yazalım. Sonra eğer göremiyorsak bölen listesi yapmamız gerekir. kırk beşi mesela işte üçe böldüm on beş, on beş üçe böldüm beş gibi. yetmiş iki arkadaşlar otuz altı çarpı ikidir. Bunun yerine de altı kök iki yazalım. yirmi yedi dokuz çarpı üç olduğu için bunun yerine de üç kök üç yazalım. Bu sayede neyle neyi çarptığımızda doğal sayı yapacağını da aslında görmüş olacağız değerli arkadaşlar. Şimdi burada iki kök altı yani kök altılı grupta neler var? Kök ikili grupta neler var? Kök üçlü grupta neler var? Kök beşli grupta neler var? Bunları böyle bir kendimize göre bir tablo haline getirelim. Kök ikili grup, Kök üçlü grup, kök beşli grup arkadaşlar. Bir de ne var? Kök e, altılı grup var. Bakın bir de kök altılı var. Tamam. Şimdi kök ikilileri yazacağım. Bak dört kök iki var mı? Var. Buraya bunu sildim hemen. Şuraya yazıyorum bakın. dört kök iki. Sonra bakın yedi kök iki var. Tamam. yedi kök iki altına yazdım. Karıştırmayalım. Sonra o zaman onu sildim artık bak. Bunu sildim. Bunu da sildim. Sonra başka kök ikili var mı? Bakıyorum. Evet var. altı kök iki arkadaşlar. Bunu da sildim. altı kök iki. Pekala. Kök üçe geldim arkadaşlar. Kök üçlü olanlar hangileri? Buraya bakıyorum. Hiç kök üçlü yok. Aşağıya baktım. iki kök üç var. Evet, onu sildim. Bir de üç kök üç olan şu kök yirmi yedi var. O zaman bunda ne yapmış oldum arkadaşlar? Silmiş oldum. Kök beşliğe geldiğimde bak şurada bir kök beşli var. Değil mi? Kök kırk beş. Tamam, onu yazdım. Kök kırk beşi yazdım. Sonra değerli arkadaşlar, yani kök kırk beş dediğim şey de üç kök beş. Yani onun eşitini yazsam aslında daha güzel olurdu ama kök kırk beş yazdım direkt. Yine de yazdım yanına. Sonra kök beşli olan arkadaşlar başka ne var? dört kök beş var. Tamam, bunu da yazdım. Sonra ne kaldı geriye? Kök altılı olanlar kaldı sadece. iki kök altı ve üç kök altı kaldı. Onları da sildim. İşim bitti arkadaşlar. Şimdi geliyorum soruma. Ya bana ne diyordu? İkişerli gruplama yapıldığında hangi sayı açıkta kalabilir? Ya sen şimdi ikişerli gruplama yaptığında bak bu kök üçlüler zaten doğal sayı olur. iki kök üç ile üç kök üçü çarparsan sıkıntı çıkarmaz. altı çarpı üçten on sekiz elde edersiniz. iki kere üç altı, kök üç ile kök üç çarptığınızda üç. Buradan on sekiz elde edersiniz. Sorun olmaz. üç kök beş ile dört kök beş çarparsınız. dört kere üç on iki. Kök beş ile kök beşin çarpımı beş olduğu için on iki çarpı beşten altmışı elde edersiniz. Sorun olmaz. E, burada iki kök altı ile şu altıyı düzgün yapalım ya. Bu ne biçim altı? iki kök altı ile üç kök altıyı çarparsak yine olmadı. İçime sinmedi. Bunu tekrardan yazacağım. üç kök altı arkadaşlar bu. Arkadaş benim altıda bir sorun var ya. iki kök altı ile üç kök altıyı çarptım. üç kere iki altı. altı kere altıdan otuz altıyı elde ettim. Yani şunu anlatıyorum arkadaşlar. iki kök altı ile üç kök altıyı çarptığımda altı çarpı kök altı ile kök altının çarpımı altı olduğu için otuz altı. Yani buradan da bir doğal sayı elde ederim. Ama buraya geldiğimde bunlardan biri açıkta kalacak arkadaşlar. Neden? dört kök iki ile yedi kök ikiyi alsam mesela tamam bu doğal sayı yapar. Ama bu ne olacak? Bu açıkta kalacak ikişerli gruplamada. O zaman bakalım hangisi açıkta kalabilir? Ya şimdi kök doksan sekiz dediğim şey ne? yedi kök iki idi. Evet, yazdım altına hemen. Sonra e, kök elli dört dediğim şey neydi? üç kök altı idi. Bak bu açıkta kalmayacak dedik. Kök kırk beş dediğim şey neydi? üç kök beşti. E, bu da açıkta kalmayacak. Kök yirmi yedi dediğim şey neydi? üç kök üçtü. E, bu da açıkta kalmayacak. O zaman yedi kök iki açıkta kalacak. Demek ki biz dört kök iki ile altı kök iki olanı gruplandırmışız. Ve dört kök iki ile gerçekten altı kök ikinin çarpımı da altı kere dört yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz yapar. Burada yedi kök iki açıkta kalandır olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Gruplandırmayı yaptığımızda soruyu çözmek basitleşti. Eğer onu yapmazsak hakikaten insanı böyle çok zaman kaybettirebiliyor insana. O açıdan da çok dikkat edilmesi gereken bir soru tarzıdır diyorum. Bu arada şu üzerine yazdıklarımız biraz görünmemiş gibi oluyor ama şurada yazdığımız için oradan da anlaşılabilir değerli arkadaşlar. Kareköklü ifadelerle bölmeye geldik. Şimdi kök dışındakiler kendi arasında tıpkı çarpmada olduğu gibi. Orada nasıl kök dışındakileri kendi arasında çarpıyorduk? Kök içindekileri kendi arasında çarpıyorduk. Burada da kök dışındakileri kendi arasında, kök içindekileri kendi arasında bölüyoruz. Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer A kök B ile C kök D bölünüyorsa, yani size böyle bir şey yazıldıysa ya da böyle bir şey yazıldıysa A kök B, C kök D'ye bölünüyorsa siz bunu şöyle yazabilirsiniz. A bölü C, tamam mı? Çarpı kök içerisinde B bölü D diye böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Yapacağız zaten. Bakın kök dışında on sekiz altı var. Kök içinde yetmiş iki on sekiz var. on sekizi altıya böldüğümüzde şöyle bir şey oluyor bakın. on sekiz bölü altı kök dışındakiler, yetmiş iki bölü on sekiz kök içindekiler. on sekizi altıya böldüm üç. yetmiş ikiyi on sekize böldüğümde arkadaşlar bunu normal bölebilirsiniz görmediğinizde. dört keredir. dört kere sekiz otuz iki, elde üç var. dört kere bir dört, üç elde olduğu için yetmiş iki. Buradan dört elde ediyorum. Kök içerisinde dört dışarı nasıl çıkacak? iki olarak çıkacak. O zaman değerli arkadaşlar üç çarpı ikiden bu işlemin sonucunun altı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen aşağıya geçtim. Burada eksi iki çarpı kök otuz beş bölü kök yirmi sekiz var. Burada şöyle bir şey var. yirmi sekiz dört çarpı yedi olduğu için bunun bir kısmını dışarıya çıkarabilirim. Aslında burada da çıkarabilirdik ama direkt bölünüyor diye ben böldüm geçtim mesela. Ee, burada dört dışarıya iki olarak çıkacak. Eksi iki kök otuz beş yukarıda. Aşağıda da dört dışarı iki olarak çıktığı için iki kök yedi. yedi çıkamadı. Şimdi eksi ikiyi ikiye böldüğümde kök dışındakileri kendi arasında böldüğümde eksi bir elde edeceğim. Kök otuz beşi kök yediye böldüğümde otuz beşte yedi beş kere ama beş demeyeceksiniz. Çünkü kök içinde olduğu için arkadaşlar kök beş diyeceksiniz. Eksi bir kök beş diye verilmez o. Eksi kök beş şeklinde verilir. Genelde o bir arkadaşlar öyle yazmıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bölmeyi de anlatmış olduk. Ve geldik. Ya bunlar da arkadaşlar yani anlatım olarak düşündüğünüzde aslında epitopu böyle iki satırlık şeyler var. Çok bir şey yok. Asıl önemli olan şeyler böyle çok yönlü sorular üzerinde düşünmek, yorumlamak, bunları nasıl yapabiliriz, bunların üzerinde konuşmak. Şimdi tabii bunların üzerinde böyle konuşunca, detaylı anlatınca bazen sorular böyle uzuyor. beş dakikada falan çözüyoruz, altı dakikada çözüyoruz falan. Öğrencilerimiz de eğer yeni katılanlarsa, hani mesela eskiler biliyorlar zaten böyle. Yeni katılanlarsa hani şey diyor, e hocam siz beş dakikada çözüyorsunuz, biz nasıl iki dakikada çözelim? Arkadaşlar bahanelerin arkasına sığınırsak, sürekli bir şeyleri bahane olarak e, sunarsak o zaman bu işin içinden çıkamayız. Bizim amacımız burada hani birlikte konuşalım, üzerinde tartışalım bu. Ha, yoksa siz zaten bu soruyu çözerken ya da ben zaten bu soruyu kendi başıma çözerken iki dakikayı geçmemesi gerekir. Ha, geçiyorsa çok seçici bir sorudur. Her soruda öyle olmaz mesela. yirmi sorunun içerisinde bu iki tane olur, üç tane olur.
Diğer sorudan arttırdığın zaman da o soruda kullanırsın zaten. Ama her soru işte beş dakika sürmez. Genelde bir buçuk dakika, maksimum iki dakika civarında olacaktır arkadaşlar. Bakalım şimdi sorumuza. A, B, C, D. Siz benim dediklerimi arkadaşlar azim ve sabırla uygulamaya devam edin. Gerçekten kazananlar, o e, kazananların isimleri altında kendi isminizi göreceksiniz. Bu konuda şüpheniz, endişeniz olmasın. Yani bu konuda arkadaşlar ciddi ciddi e, şu dediklerimi yapmaya, gayret etmeye, azimli sabırlı çalışmaya e, önem verin. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere A kök B, bakın A'yı içeriye karesini alarak gönderebiliyoruz. A kök B ile de C kök D'yi çarptığımızda A ile C'nin çarpımı, yani katsayıların çarpımı, e, karekök dışındakilerin çarpımı, karekök içindekilerin çarpımı şeklinde böyle yazabiliyorduk. Tamam, bu bilgileri biliyoruz ve bu bilgiler bize veriliyor. Aşağıda bir iş yerinde çalışanlara verilen dikdörtgen şeklindeki personel giriş kartının görseli verilmiştir. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı. Bakın bir dikdörtgen veriliyor, kenar uzunlukları doğal sayı deniliyor. Yani burada tamam köklü ifadeler veriliyor ama işin içinde çarpanlar katlar olduğu da yani sırıtıyor. Çünkü dikdörtgen niye verdin sen? Değil mi? Niye kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı? Yani çarpanlar katlar da geliyor belli sorunun içerisinde. Bu kart üzerinde resim yapıştırılan kare şeklindeki bölgenin alanı, bak kare şeklinde bölgenin alanı varsa burada da karekök zaten devreye giriyor. Çünkü alanı verilen bir kare varsa biz bunun bir kenar uzunluğunu karekök alma işlemiyle buluyorduk. Kare şeklindeki bölgenin alanı kartın alanının yüzde on beşine eşittir. Resim yapıştırılan karenin bir kenar uzunluğu üç kök beş olduğuna göre, yani şurası arkadaşlar üç kök beşmiş. O zaman burası da üç kök beştir. Ben o karenin alanını bulabilirim. Bu sefer bakın karenin alanını vermemişiz. Bir kenar uzunluğunu verip alana gitmemiz gerekiyor. Çünkü dikdörtgenin alanına ulaşacağız. üç kök beş ile üç kök beşi çarparsam Mülayim'in fotoğrafının alanını bulmuş olacağım. üç ile üçü çarptım dokuz. Kök beş ile kök beşi çarptım beş. Çünkü kök beş ile kök beşin çarpımı kök yirmi beş. O da dışarı beş olarak çıkar. dokuz kere beşten kırk beş. Yani oranın alanı arkadaşlar kırk beş santimetre kare. Bu neye eşitmiş? Bu dikdörtgen şeklindeki alanın yüzde on beşine, kartın alanının yüzde on beşine eşitmiş. Şimdi o zaman biz şunu söyleyeceğiz. Ya bunun yüzde on beşi, yüzde on beşi kırk beş santimetre kare ise yüzde yüzü nedir? yüzde yüzü nedir? Arkadaşlar bakın şurası üç katı x'tir diyebilirsiniz. Burası üç katı, o zaman burası da üç katı olacak. Yani o dikdörtgen şeklindeki alan, zaten bunu görebiliriz. yüz çarpı kırk beş eşittir on beş çarpı x'ten üç katı olduğu için üç yüz de hani yine gösterelim. Burada on beşte on beş bir kere, kırk beşte on beş üç kere, yüz çarpı üçten üç yüz. Yani üç yüz santimetre kare olarak arkadaşlar biz neyi buluyoruz? Oradaki şu kartın alanını buluyoruz. Ama bize diyor ki kartın uzun kenar uzunluğu en fazla kaçtır? Ya şimdi kartın uzun kenar uzunluğunun en fazla olmasını istiyorsam buranın en az olmasını düşüneceğim. Kısa kenarım en az olacak. Çünkü ben şunu biliyorum. Kısa kenarla uzun kenarı çarparsam, bakın kısa kenarla uzun kenarı çarparsam üç yüz yapacak.
Kısa kenar uzun kenarın çarpımı üç yüz. Ve ben burada uzun kenarın en fazla olmasını istiyorsam kısa kenarın en az olmasını istiyorum. Ama kısa kenar şu fotoğrafın uzunluğundan az da olamaz. O zaman fotoğraf dışarı taşardı. E o zaman bunu düşünmem lazım. E üç kök beşin ben şöyle bir şey olduğunu biliyorum. üç kök beşi üçü içeri atarsam üçün karesi dokuz. Bak şu bilgiyi kullanıyoruz. dokuz çarpı beşten kök kırk beş. He, o zaman arkadaşlar kök kırk beşten büyük bir doğal sayı olacak. Ne olabilir? yedi olabilir ama e, üç yüz yedi ile tam bölünmüyor ki. O zaman sekiz olabilir. Evet, yani en az sekiz olacaktır arkadaşlar. Çünkü bakın kök kırk beşten büyük olmasını istiyoruz kısa kenarın. O zaman sekiz olduğunu düşünürsek üç yüzü sekize böldük diyelim arkadaşlar. Bakalım bölünecek mi? otuzun içinde sekiz arıyorum. sekiz kere üç yirmi dört. Ee, burada altmışın içinde sekiz arıyorum. yedi kere sekiz elli altı. Tam bölünmüyor. Demek ki arkadaşlar sekizde olamaz. Ne diyeceğim o zaman? Acaba dokuz olabilir mi? Ama üç yüz dokuza da tam bölünmüyor. on olabilir mi? Evet arkadaşlar on olabilir. O zaman kısa kenarımı on alacağım. Uzun kenarımı otuz alacağım. Yani benim uzun kenar uzunluğum en fazla otuz olmalıdır. Doğru cevabım Denizli'dir. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.